Hepinize merhaba arkadaşlar. 3-4-5 yayınlarından aldığımız 3'er 4'er soru ile bugün de sizlerle hız problemlerini tekrar edeceğiz. Güzel bir konuyla birlikteyiz. Hazırsanız sorulara gidelim. Birinci sorumuz şu şekilde. 2V ve V hızlarına sahip iki araç şekildeki gibi birbirlerine doğru hareket ediyor. A ve E noktalarına geldiklerinde geriye dönerek hareketlerini sürdürüyorlar. Buna göre ikinci karşılaşma noktası hangisidir diye sorulmuş bize. Madem bu soru bir karşılaşma sorusu, o zaman iki hareketlinin karşılaşma durumlarını bir hatırlayalım. Bunun için iki tane durumumuz vardı. Hareketlilerin aynı yönlü ve zıt yönlü olmaları. Mesela bu çizdiğimiz örnekte V1 ve V2 hareketlileri zıt yönlü oldukları için birbirlerine doğru yaklaşıyorlar. İşte bu yüzden AB yolunu alırken hızları ortaklaşa çalışıyor. Bu yüzden hızları toplanıyor. Farkındaysanız x eşittir vt denkleminden başka bir şey yapmıyorum. Hızlar birlikte çalıştıkları için v demek yerine v1 artı v2 diyorum. Bizim işimiz her ne kadar ilk durumla ilgili olsa da hazır elimizdeymişken ikinci durumdan da kısaca bahsedelim. Eğer hareketlilerimiz aynı yöne gidiyorlarsa bu sefer arkadaki aracımız daha hızlı olacak ki öndeki V2 aracını ne yapsın? Yakalasın. Ama V2 aracım da hareket ettiği için V1'in hızı V2 kadar azalacak takipte. İşte bu yüzden buradaki AB yolunun kat edilmesi için de V1 eksi V2 çarpı T yapacağız. Madem birinciyi kullanacağımızı söyledik, o zaman hemen yana geçelim. Sorumuzdaki şekilden de görebileceğimiz üzere toplam 10x'lik yolum var ve 2V ve V hızlarına sahip hareketlerim var. Bu bana şunu söylüyor. Senin elinde yol da var, senin elinde hız da var. O zaman ben bu ikisinden karşılaşma sürelerini bulabilirim. Yalnız bizden ikinci karşılaşmayı istiyor ya. Bir onu hayal edelim mi? İkinci karşılaşmaya kadar biz ne kadar yol alacağız? 2V ve V hızlı hareketliler A ve E noktalarından başladıklarında arada bir yerde karşılaştılar. Bu birinci karşılaşma oldu. İşte bu birinci karşılaşma gerçekleştiğinde V ve 2V hızlı araçların birlikte çalışarak toplam gördüğünüz üzere AE kadar yol almış oldular. Bitti mi? Bitmedi. Neden? Bize birinci karşılaşma deseydi burada kesecektim. Şimdi ben ikinci karşılaşmaya gidiyorum. Bu kısma lütfen dikkat edelim. Birinci karşılaşma gerçekleştikten sonra 2V hızlı aracım E noktasına gelip geri dönüp yoluna devam edecek. V hızlı aracım da A noktasına gelip geri dönecek. Böyle bir hareket gerçekleşecek. Taradığım yeri gördünüz mü? Aslında 2AE yol aldı bunlar. Çünkü ikisi de A'ya ve E'ye gidip Geri dönecekler. O halde ikinci karşılaşma tamamlandığında hızlar toplamı bu kez 2AE yol alacak diyorum. İkinci karşılaşmanın nerede gerçekleştiğini bilmediğim için zaten soruda benden onu istediği için buraya bir tane soru işareti koydum. İkinci karşılaşmaya kadar geçen yolun 1AE burada, 2AE burada toplam 3AE olduğunu tespit ettim. AE yolunun tanesi saydığımda 10x olduğuna göre 3 tane AE yolumuzda 30x olacaktır diyoruz. İşte bu karşılaşmanın gerçekleştiği ana kadar alınan yol 30x'i yazdım. Hangi denklemi çalıştırıyorum? Tabii ki x eşittir v çarpı t. Bu koşulda birbirlerine doğru yaklaştıkları için hızlar toplanacak demiştik hatırlıyorsanız. Buraya 3v olarak yazdığım zaman bakın ben burada rasyonelle uğraşmamak için 30x'i 3v ile kaç t'yi çarparsam elde ederim sorusunun cevabına 10t demek istiyorum. 30 eşittir 30'u sağlayayım. Yani 30x eşittir 30vt oldu ya. X eşittir vt çıktı oradan da. Karşılaşma için geçecek süremin 10t olduğunu keşfetmiş oldum. İşte karşılaşma süresini bulduysanız artık sizin için zaten her şey çok daha kolay. Bu noktadan sonra herhangi bir hareketliği seçiyorsunuz ve 10T'lik süre içerisinde hızıyla çarparak aldığı yolu buluyorsunuz. Örneğin 2V hızlı hareketliye bakalım mı? 2V hızlı hareketlimiz 10T'lik sürede 2V çarpı 10T'den yani ne yaptık? Hızla zaman çarptık, yolu bulacağız. 20VT'lik bir yol alır ki ben bunun 20x olduğunu biliyorum. O halde A'dan başlattım. 20x yol aldıracağım. 10x buradan aldı. Döndür. 10x daha aldıracaksın çünkü. A'da başlayıp A'da bittiğini gördük değil mi? O zaman A noktasına karşılaşırlar diyebiliriz. Veya siz 2V'yi değil de V hızlı olan arkadaşı seçmek istediniz. O zaman da onun hızıyla yine aynı 10T karşılaşma süresini çarpacaktınız. Yani 10VT diyecektiniz. 10x'lik yol aldığını söyleyecektiniz. Bu sefer de V hızlı olan arkadaşa 10x'lik yol aldıracaktınız. Hop, A noktasında 10x'lik yol sonucunda, yani hangisinden yaparsak yapalım karşılaşmalarının A noktasında olduğunu söyleyip bitirebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, birinci soru sayesinde x eşittir vt denkleminden türettiğimiz karşılaşma süresi formüllerini hatırladık. İki tane arabanın karşılaşması için, daha doğrusu iki tane hareketlinin diyelim biz ona. Eğer bu hareketler birbirlerine yaklaşıyorlarsa daha kısa sürede karşılaşırlar. Zaten mantıkla da çok rahat düşünüp bulabileceğimiz şeylerdi bunlar. Aksi takdirde Yani bunlar aynı yöne gidiyorlarsa bu sefer arkadaki aracım öndekini yakalayabilmek için ne yapacaktır? Daha hızlı gitmek zorunda kalacaktır. Ama öndeki ondan hız çaldığı için hızlar farkını alırız. Bu sorunun çok benzerini kitaplarda dikdörtgen bir pist üzerinde A noktasından harekete başlayan iki tane hareketli 5. karşılaşmalarını ne zaman yaparlar şeklinde de görebilirsiniz. Mantık tamamen aynıdır. Sizin tek ayırt etmeniz gereken nokta aynı yöne mi gidiyorlar, zıt yöne mi gidiyorlar? Hızlarını çıkarayım mı, toplayayım mı kısmını keşfettikten sonra işlemler tamamen burada yaptığımız gibi olacak arkadaşlar. İkinci sorumuz şu şekilde. Arda İzmir İstanbul ve İstanbul Londra uçuşları için aldığı üzerinde kalkış ve varış saatleri yazılı olan biletlerini pasaportunun içerisine aşağıdaki gibi yerleştirmiştir diyor. Pasaportlarda şunu görüyorum. Biletlerin hangi uçağa ait olduğu belli, kalkış saati belli birincisinin, varış saati pasaportun içerisinde kalmış. İkincisinde ise varış saati belliyken kalkış saati gözükmüyor. İsterseniz bunu yana çekelim. Arda aktarma yaptığı sırada İstanbul'da tüm uçuş süresinin yarısı kadar bekleme yapmıştır diyor. Tüm uçuşa 2 kat dersek bekleme süresi 1 kat olur şeklinde yazabiliriz. İzmir-İstanbul arasındaki uçuş mesafesi İstanbul-Londra arasındaki uçuş mesafesinin 1/3'ü kadardır diyor. Bu da önemli. Yani ben İstanbul-Londra arasındaki yoluma 3x dersem İzmir-İstanbul arasındaki yolum x kadar olacak ve devamında İzmir'den kalkan uçağın sürati İstanbul'dan kalkan uçağın süresinin 4/3 katına eşittir diyor. Yani bu da demek oluyor ki siz İstanbul'dan kalkan uçağın hızına burada bölü 3 olduğu için 3V derseniz İzmir'den kalkan uçağın hızı da sadeleşme sonucunda ne olacaktır? 4V. 4V'ye 3V hızlarımızı da yazalım. Soru kökümüzde Arda aynı gün İzmir'den Londra'ya ulaştığına göre biletlerdeki İstanbul varış ve kalkış saati bilgileri sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğrudur diye sorulmuş. Soru işaretli yerleri bulmak istiyorum yani. Sorudaki bütün bilgileri yana çektiğim için artık buradan daha anlamlı bilgiler elde etmek için harekete geçiyorum. Öncelikle x eşittir vt denklemini düşünelim. Bütün denklemler zaten buradan çıkıyordu diye söylemiştik. Bizim en genel, en kullanışlı denklemimiz de bu. Hızla yol doğru orantılı olduğu için bunlara aynı katları vermek benim daha çok işime gelecek. Nedendi bu? Çünkü rasyonel sayılarla uğraşmaktan kaçınıyorduk. İşte bu yüzden sevgili arkadaşlar ben burada 4V'lik hızım olduğu için bu yola artık x demek yerine 4x demek istiyorum. Yani 4 katını almış oldum aslında. Ama hatırlıyorsanız bu iki yol arasında 1'e 3'lük bir orantı vardı ya. İşte bu yüzden 3x'in de 4 katını alıp 12x yazmak zorundayız, dengeyi bozmamak için. Şimdi yine x eşittir vt denklemini düşünerek burada bizim x'imiz var, burada bizim hızımız var. Bir tek neyimiz yok? Zamanımız. X ve v'den zamanla ilgili bilgiyi elde edelim. Hatta şöyle diyelim mi? 4x eşittir 4v çarpı t olsun. Yani 4x eşittir 4vt'yi sağlamış olalım birlikte. O zaman İstanbul-İzmir arası yolculuğumuz t sürede tamamlanmış diyebileceğiz. Yine ikinci kısımda x eşittir vt denklemini çalıştırdığımızda 12x 3v çarpı kaç t sorusunu yönelttiğimizde buraya 4t yazmam gerekiyor ki 12x eşittir 12vt eşitliğini sağlayabileyim. Buradan edindiğimiz bilgi de İstanbul-Londra arası yolculuğumuzun 4t zaman diliminde gerçekleştiği oldu. Yani buradan farkındaysanız aslında biz uçuş süremizi de elde etmiş olduk değil mi? T süre burada, 4T süre burada, toplam 5T süre havada kaldık. Tüm uçuş 5T ise arkadaşlar. Bekleme süresi tüm uçuşun yarısı kadar diye. O yüzden buraya da 5T bölü 2 diyebiliyorum. Artık 2K ve K'dan kurtulup T'ler üzerinden zamanlarımı söyleyebildim bu sayede. Peki son olarak kullanmadığımız tek şey ne? Pasaportun üzerinde yazan saat bilgisi. Bir baksanıza 12.30'dan 20'ye kadar geçen zaman dilimi 7,5 saat değil mi? 7,5 saatin bir kısmında uçtuk, bir kısmında da bekledik. İşte bu yüzden 5T uçuş süremle 5T bölü 2 bekleme sürem 7,5 saatlik zaman dilimine eşit olacak dersem zaten gençler 5T, 5T bölü 2 de nedir? 2,5T'dir, öyle değil mi? Yani siz 7,5T'yi 7,5 saat bulduğunuz için T'nizi direkt olarak 1 saat bulabilirsiniz. O halde bu durumda İzmir-İstanbul arası yolculuğunuz T süre sürmüş diyor. Yani 1 saat. 12.30'da bindiğiniz uçaktan 13.30'da inersiniz. Yine İstanbul-Londra arası yolculuğunuz saat 20'de bitmişti ve 4T süre sürmüştü. 4 saat sürdü demek ki. 20'den 4 saate çıkardınız. Demek ki bu yolculuğunuzda saat 16'da başladı diyebiliyorsunuz. İşte böylelikle pasaportta o görmediğimiz kısmın 13.30'da 16 olduğunu, yani C şıkkı olduğunu anlamış oluyoruz. Sevgili arkadaşlar, her ne kadar çok uzun ve karışık bir soru gibi gözükse de aslında yine bu bildiğimiz, daha önce bahsettiğimiz taktikleri kullanarak, yani kesirli ifadeler varken düzgünce katlar alarak, aynı zamanda x eşittir vt denklemini kullanarak ve bir düzen çerçevesinde giderek bu soruyu yine çok kolay bir soruymuşçasına çözebildik. Sizlerin de bu tarz sorularla karşılaştığınızda bakış açınızı değiştirip çözme düzeninizi de iyileştirdiğinizde başarılı olacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Sıradaki sorumuza gidelim şimdi. Üçüncü sorumuz yürüyen merdiven sorusu. Okuyalım sorumuzu. Aşağıda yürüyen merdivenlerin ikisi de sabit ve aynı hızla hareket etmektedir diyor. A merdiveni iniş, B merdiveni çıkış yönünde hareket ederken iniş yönünde en tepeden merdivene binen kişi hareket etmezse en aşağıya 20 saniyede iniyor demiş. Bunu yazalım. Eğer iniş yönünde kendi de sabit hızla yürürse en tepeden en aşağıya 8 saniyede inmiş oluyor. Bunu da yazalım. Devam edelim. Buna göre aynı kişi çıkış yönünde kullanılan B merdivenini tercih ederse aynı yürüme hızı ile en tepeden en aşağıya hareketli olan merdivenden kaç saniyede iner? Çıkış yönünde merdivenden inmem isteniyor. Bu önemli bir detay. Zıt yönlü bir çalışma olacak soru köküne hitap edebilmemiz için. Gençler, öncelikle ben yine rasyonel sayılarla uğraşmamak için x eşittir vt denklemi hayal ettiğim zaman benim elimde neler var? Saniyeler değil mi? Süre yani. Süre ile yolumun, yolda ne burada? Merdivenin boyu. Doğru orantılı olduğunu görüyorum denklemden. İşte bu yüzden ben de 20 ve 8'in katı olan bir sayı vermek istiyorum merdivenin boyuna. Yani 20 ve 8'in en küçük ortak katlarını versek bizim için yeterli olacaktır. 40. Merdivenimizin boyu 40 metre olsun. X ile hiç uğraşmayalım isterseniz. Ve birinci durumu inceleyelim. Merdiven tek başına 20 saniyede bu yolu alıyordu değil mi? O yüzden x eşittir vt denklemimizi çalıştırırsak x'imiz merdivenin boyu 40 metre olacak. T'miz 20 saniye olacak. O zaman biz bu bilgilerle merdivenin hızını elde edebiliriz. Yani 40 eşittir v çarpı 20 dersek v'yi 2 metre bölü saniye olarak bulabiliriz. Bu bizim merdivenimizin hızı. İkinci durumda ise hem merdiven çalışacak hem de merdivene binen kişi merdivenin üzerinde hareketli olacak. Bu ne demek? Merdiven bana yardım ediyor, benim hızımı daha da arttırıyor. O zaman burada bir hızlar toplamı söz konusu olacak. Yani V merdivenle kişinin hızına da Vx diyelim isterseniz. Bunlar birlikte çalıştıkları zaman 8 saniyede alıyorlar. Yine neyi? 40 metrelik merdivenin boyunu. O zaman buradan denklemden hızlar toplamını da biz 5 metre bölü saniye olarak buluruz ki 8 kere 5 40 denklemimizden. Merdivenin hızı 2 metre bölü saniyeydi. Merdivenle kişinin hızları toplamı 5 metre bölü saniye olduğuna göre buradan kişimizin hızını 3 metre bölü saniye olarak buluruz ki toplamları 5 olsun. Şimdi soru kökümüze geçtik artık. Çünkü merdivenin hızını elde ettik, kişinin hızını elde ettik. Bunları nasıl kullanacağız? Çıkış yönünde kullanılan merdivene bineceğiz ama biz aşağıya ineceğiz. O zaman tam ters bir hareket var ve burada olan şey aslında merdivenin artık bize destek çıkması değil, bize engel olması, hızımızı bir nevi azaltması. İşte bu yüzden bu kez denklemimiz hızımızdan merdivenin hızının eksilmesi şeklinde olacak. Yalnız süreyi bilmiyoruz. Zaten bize süre soruluyor ya. Bunu yine neye eşitleyeceğiz? 40'a. İşte bu noktada Vx yerine 3 yazarsak, V merdiven yerine 2 yazarsak T yerine de dolayısıyla 40 saniye yazmış olacağız denklemin sağlanması için. İşte bu durumda demek ki 40 saniyede bu merdiveni inebiliyorum deriz. Evet sevgili arkadaşlar, yürüyen merdivenle ilgili çok güzel bir soru çözmüş olduk. Burada zaten mantıklı bir şekilde düşündüğümüzde de yürüyen merdivenle aynı yönlü gittiğimizde yürüyen merdiven bize olumlu bir katkıda bulunacağı için hızımız artar, hızları toplarız diyebiliriz. Aksi durumda da hızları çıkarırız. Bu soru tipi arkadaşlar nehir problemleriyle, rüzgar problemleriyle aynı konsepttedir. Yürüyen merdiven nasıl size olumlu bir etki oluşturuyorsa aynı yönlü gittiğinizde, rüzgarlı bir havada rüzgarla aynı yönlü gittiğinizde onunla da hızlarınızı toplarsınız. Mesela nehir problemleri sorularında akıntıyla aynı yönde gidiyorsanız da akıntı size olumlu bir etkide bulunacaktır. Hızlarınız yine toplanır. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu ki ezbere bir tavırla bunlar zıt yönlü olduklarında hızları toplanıyordu, aynı yönlü olduklarında çıkarılıyordu. Burada niye tam tersi bir durum var diye lütfen sorgulamayın. Çünkü biz hangi hareketlilerin hızlarını topluyorduk arkadaşlar?
İki hareketlimiz vardı. Onlar birbirlerine yaklaşıyorlardı, öyle topluyorduk. Bunlar iki ayrı hareketliydi. Burada ise dış bir güç var ve bu güç bana yardım ediyor. Böyle bir durum söz konusu. Karıştırmayız inşallah diyerek son sorumuza geçelim. Son sorumuzu da okuyalım. Aşağıda bir nakliyat şirketinin K merkezinde araç takip sisteminin aynı gün içindeki iki farklı ekranı yer almaktadır demiş. Ekranın sol üst kısmında saatin kaç olduğu ve alt bölümünde sevkiyattan dönen ABC araçlarından kiminin K merkezine kalan yolu, kiminin K merkezine kalan süresi gösterilmektedir. Yani burada baktığımızda tablomuza arkadaşlar saat 12 ve 12:30 anları verilmiş. Kiminin kalan yolu mesela burada 135 kilometre yolu kalmıştı saat 12'de A'nın. İkinci şekilde saat 12:30'da da kalan süresini bu şekilde karışık bir şekilde vermiş ya. Biz bunu tabloyla anlamlı hale getirelim. Sorumuzun devamı diyor ki araçların süratleri sabit olmak üzere C aracının sürati A aracından fazla ve B aracından az olduğuna göre X aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bunu da yazalım. Soru kökünde verileni ve sorulanı yazdığımız zaman arkadaşlar burada A, B, C araçlarının hızlarıyla ilgili bir eşitsizlik görüyorum. Ve hızlarını elde etmenin yolu X eşittir VT denklemine baktığımızda yol eşittir hız çarpı zaman. Yani yolla zamanı kullanarak hızı bulacağız. Onları nereden bulacağız yol ve zamanı? Tabii ki yukarıda yaptığımız tablodan anlamlı bir bilgi oluşturmaya çalışacağız. Ama bu tablo saat 12 ve 12:30 olmak üzere ikiye bölündüğü için biz bunları birleştirip anlamlı bir veri oluşturmaya çalışacağız. Örnek veriyorum. Saat 12 ve 12:30'a baktığımız zaman A aracı için A'nın saat 12:30'da 1 saatlik yolu kaldıysa yarım saat öncesinde 1,5 saatlik yolu vardı. Bunu yazabilirim. B aracına baktığım zaman B aracına saat 12'de 1,5 saatlik yolu varsa ve son olarak C aracımızın saat 12'de 2,5 saatlik yolu varsa yarım saat sonra 2 saatlik yolu kaldı. Bunları not aldım. Aynı ana ait bilgilere sahip olduğumuz için artık denklemimizi çalıştırabiliriz. Hangi denklem? Tabii ki x eşittir vt denklemi. A için x eşittir vt denklemimizi çalıştırdığımızda 135 eşittir VA çarpı T 1,5 saat. 1,5 saat yani 3 bölü 2 saattir dersek buradan VA'yı 45 çarpı 2'den 90 km bölü saat olarak buluruz. Aynı işlemi B için gerçekleştirelim. B aracımız 1 saatte 100 kilometre yol alıyor. Aslında denklem çalıştırmaya dahi gerek olmaksızın burada direkt VB eşittir 100 kilometre bölü saatte diyebiliriz. Son olarak x kilometreyi 2 saatte giden C'ye bakalım. Buradan da VC hızını x bölü 2 kilometre bölü saat olarak elde ettik. İşte bütün hızları elde ettiğimiz için artık bu eşitsizlikte yerine yazabilirim. VA, VC, VB'nin yerlerine 90, 100 ve x bölü 2'yi yerleştirdiğimizde bulduğumuz eşitsizlikte bölü 2'yi yok etmek için eşitsizliğin tümünü 2 ile çarpalım. Buradan 180 küçük x küçük 200 eşitsizliğini elde ederiz. Yani x'e ulaşmış olduk arkadaşlar. 180 ile 200 arasındaki tek şıkta 190 olduğu için cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Sevgili arkadaşlar, son sorumuzu da yorumlayarak günümüzü kapatalım. Öncelikle bir soruyu zorlaştırmanın yollarından bir tanesinin de o konunun, o sorunun içerisine farklı konuların yerleştirilmesiydi hatırlıyorsanız. Bizdeki daha üst düzey bilgiyi yoklamış oluyordu çünkü öylelikle. Bizim karşı karşıya kaldığımız son sorumuzda ise hem basit bir x eşittir vt denklemi çalıştırmış olduk, hem de bunun sonrasında basit eşitsizlik çözerek oradan sonucu elde ettik. İşte bu yüzden TYT'deki her konunun bizim için son derece önemli olduğunu bilerek hepsine aynı özeni gösterelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Evet sevgili arkadaşlar, bugün de birlikte hız problemlerini tekrar etmiş olduk. Bir sonraki problem çeşidimiz olan grafik problemlerinde görüşünceye kadar keyifli çalışmalar diliyorum.